Merhabalar, Yeşim ben. Yaklaşık 14 yıldır Beyoğlu bölgesinde hem sahiplendirme hem besleme yapıyorum. Sokak hayvanları tabii ki önceliğim. Benim bir sayfam var, küçük çaplı bir şey ama en azından etrafımdaki arkadaşlarıma, tanıdıklarıma en azından ikinci, <laughs> üçüncü fark etmiyor artık ama sokaktaki hayvanları ne kadar azaltırsak, satın almayı ne kadar, üretimi ne kadar durdurursak ki görüyorsunuz yani title'ı çok havalı kişiler dahi bunu yapıyor. Milletin temsilcisi insanların bile üretim merkezleri olduğunu duyuyoruz. Şaşırmıyoruz tabii ki de. Satın alınan 14 Şubat'ta, karneler gününde, doğum günlerinde hediye alınan köpekler bir ay sonra sokağa bırakıyorlar. Nerelere bırakıyorlar? Ormanlara atıyorlar. Köpek hayvan parklarına atıyorlar. Arabada giderken arabanın içinden bile atıyorlar yazlıktan dönerken. Bunun zaten binlerce örneğini gördünüz. Dolayısıyla da en çok satın almanın bitmesi gerektiğini, sahiplenmenin altını çizmek istiyorum. Çünkü tüm barınaklarda da, ki barınak kültürü asla benim kabul edebileceğim bir kültür değil. Hiçbir zaman da kabul etmeyeceğim. Ama üretimin durdurulması, bunun çok ağır cezalar, hapse kadar gitsin. Yani bu çok önemli ve şu anki problemlerin en büyük nedenlerinden biri de hayvan satışı. Hayvan dövüştürülmesi, satışı. Bu adına yasaklı dedikleri ırkların en çok satılan köpekler olduğunu biliyorum. En küçükler, en büyükler. Ben yakın zamanda birkaç yıl önce yine sahiplendirdiğim bir tane küçücük satın alınan Chihuahua bir miniciğimin bir Amerikan staff'la yaşadığını biliyorum. Ve çok tatlılar. Çok tatlı iki kardeş oldular ve hiç problem olmadan da yaşıyorlar. Demem o ki biraz sahiplerle de alakalı. Yani herhangi bir köpek ırkının adını başına yasaklı dediğinizde onu yasaklamıyorsunuz. Siz onun satışını durdurmalı, hayvan kavgalarından para kazanan, dövüştürülen hayvanları, özellikle hem yasaklı deyip hem en büyük bütçelere satılan hayvanlardan bahsediyorum. Bunun kesinlikle durdurulması gerekiyor. Çözüm onun adına yasaklı koyduğun zaman da onu uyutmak olmamalı elbette. Ve bu çok acımasızca, bu katliam gibi bir şey. Ya birkaç yıl önce gördük. Yani bir emirle binlerce hayvanın uyutulduğu, yani yüzlerce yasaklı ırkın maalesef ya o bilmiyor, nasıl doğduğundan haberi yok ki, ne ırk olduğunu da bilmiyor, ne türde olduğunu da bilmiyor, satılıp alınıp ne yapıldığını da bilmiyor, hiçbir fikri yok. Ve sizin ona uygun gördüğünüz şekilde hayatına devam ediyor. Dolayısıyla da problem köpekler değil, o köpekleri satın alan, özellikle altını çizmiyorum, satın alan kişilerin kesinlikle denetlenmesi gerekiyor.
Adına yasaklı diye uyduruk bir kelime koyup onları böyle hedef tahtası altına getirmek de bir çözüm değil. Olmayacak. Çünkü onları da çok seviyoruz. Siz beğenseniz de beğenmeseniz de onlar da minnoş birer canlı. Sen yasak dedin diye yasak olmuyor. Bu arada var olan daha önce yapılmış bir sürü barınakta her cins köpek de var. Maalesef satın alıp bıraktıkları için sahiplendirme zahmetine dahi girmedikleri için parayla aldıkları hayvanları barınaklar cins hayvanla da dolu. Yani öncelik kesinlikle hayvanları zorba bir şekilde çamaşır suyu sulu şırıngalarla öldürmek yerine tabii ki de satış yapan tüm merkezlerin kapatılması, tüm sorumluların da kapatılması çok önemli.